Evet. İlk plan bu çocuklar. Çok güzel, çok güzel.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime.
Çok güzel, çok güzel.
Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe.
Devam, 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 devam.
Geliyorlar, dikkatli bak.
Yaklaşın biraz, yaklaşın.
Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne.
Çocuklar ne oluyor? Kim açtı bunu ya?
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe.
Çok güzel.
Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne.
Ya çıldıracağım.
Hayda. Ne oluyor ya?
Hocam çok açık değil mi?
Yo. Ne demek o?
Sinan, biz ispiyoncu değiliz kardeşim.
Yani çok şanssız olduğumuz açık.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı onun kadar çuvallayan?
3, 2, 1, başla.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime.
Kestik. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Aa, çok pardon hocam.
Hocam biz basketbol oynayacaktık da sizin kadrajınıza mı girmişiz? Çok pardon.
Çocuklar lütfen şöyle kenara geçer misiniz? Lütfen.
Hemen hocam. Biz sizin işinizi bölmeyelim.
Sağ ol canım, sağ ol.
Tamam hocam, o zaman biz şuradan izliyoruz.
Olur ama sessiz olun. Bakın arkadaşlarınızın konsantrasyonunu bozmak yok. Anlaştık mı?
Ağzımızı açmayız.
Hadi bakalım. Geçin şöyle. Hadi. Siz de yerlerinize. Baştan başlıyoruz. Hazır. 3, 2, 1, başla.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne.
Kestik. Arda çocuğum sen nereye bakıyorsun öyle?
Hocam el kol yapıyorlar ama.
Hani ben niye bir şey görmüyorum?
Ya çocuklar, böyle sağa sola bakacağınıza odaklanın. Bakın bir sürü işimiz var. Tamam hadi hadi. Baştan. 3, 2, 1, başla.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe.
Kestik.
Geliyorlar, dikkatli bak.
Çocuklar ne oluyor? Kestik.
Dur Sinan kardeşim. Başımıza bela almayalım şunları.
Hocam siz görmüyorsunuz ama arkadaşlar bizim dikkatimizi dağıtıyor.
Hocam gıkımızı çıkarmamıştık ama madem arkadaşlar rahatsız oluyor, biz gidelim, özür dileriz.
Evet hocam. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hadi güle güle. Güle güle çocuklar.
Hocam, devam edelim lütfen.
Evet hocam. Lütfen tekrar alabilir miyiz?
Tamam tamam hadi geçin yerinize. Başlayalım. Bir kere daha alalım. Hadi hazır. 3, 2,
Tozkoparan, tozkoparan.
Eyvah. Devam edemiyoruz çocuklar.
Hocam neden? Ne?
Kameranın şarjı bitti.
Ya hocam ne ara bitti ya?
Hocam nasıl bitti ya?
Ya üzülmeyin çocuklar. Elimizde bir sürü görüntü var her şeye rağmen. Bence bunlar iş görür. Ha? Ne dersiniz? Kim kurguluyor?
Ben. Gönderin gelsin hocam.
Şu galiba.
Biz elimizden geleni yaptık. Şimdi sıra yarını beklemekte. Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne. Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok. Yayımı gerdim, kaç kez attım. Emin adımlarla gitmek için ileri. Bu okçuluk bize miras ve alın teri. Hedefi vuracaksın ve duracaksın. Sen şımarırsan yumulacaksın. Kemankeşim, ruh eşim, kardeşim. Hilal etrafında birleşin. Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Atan tutan çoktur ama içi boştur. Mavi ay sendeyiz. Hadi bizi coştur. Tozkoparan, tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.